Kaçmayacağım abi, bırak bırak.
Çekici de çağır şey. Faruk çekici de çağır.
Abi ben onu şey yapmayalım ben. Ehliyet adam var.
Yok abicim olmaz. Sen bana yardımcı olmuyorsun ki ben sana
Kim olduğun belli değil.
Tamam.
nasıl yardımcı olacağım?
Kim olduğun belli değil.
Gelsin arabayı alsınlar bana, kurban olayım sana ya.
Kim olduğun belli değil daha. Aranıyor mu, kaçak mısın? Bir bakalım ya. Söyle bakalım, TC numaranı söyle.
Ulan nereden döndük buraya arkadaşlar? Dümdüz yedik karşıya. Tüh, Allah belasını vermesin. Vallahi rüya gibisiniz ya.
Söyle TC'ni söyle hadi bir an önce işlemleri bitirip yollayalım seni.
Bunu yollayamazsın işte.
Niye?
Ya yoksa vermem mi?
Sen telefon yanında mı? Açık bir Üflüyorsan üflüyorsan ver kimliğini.
Tamam eyvallah. Tamam bari arabayı gelsin alsınlar abi.
Bağlıyorum arabayı şu an. Veriyor musun kimlik mi, vermiyor musun?
Ya kimliğimi versem arabayı bağlamayacağım mı?
Ver bakacağım ona göre işte. Sen zaten bana fazla yapıyorsun.
Benim aranmam var zaten.
Bak var otur şuraya.
Vereceğim, sıkıntı yok.
Geç şuraya arabayı.
Öbür taraf.
Otur şuraya arabayı.
Abi ben kaçmayacağım zaten değil mi?
Ne kaçmıyor?
Kaçmayacağım. Ha öbür türlü kaçsaydım zaten sıkıntı yok.
Araba kimin?
Sen de çekme böyle kardeşim.
Bağla şu arabayı da.
He? Abi kurban olayım yapmayın ya.
Geç ayağını sok.
Üfle çubuğuna şimdi. Kaç çıkıyor bakalım. İşlem bitiyor mu arada?
TC'ni söylüyor musun? TC'sini alalım. TC.
Bir problem çıkarsa karakola gideceksin, ifade vereceksin, ayrılıp gideceksin.
Daha önce kaptırmışsın. Bu ikinci kez olur.
Ama günü doldu, almaya gitmedim yani, günü doldu.
Olsun, fark etmiyor. Alman gerekiyor da.
Bu arkadaşlar gaz için ama. <laughs>
Evet.
Buyur.
TikTok'ta her akşam izliyordum, bari senden de kendimi izleyeyim abi.
Tamam şimdi üflemeye bak. Üfle.
Üflersem karakola mı gideceğiz?
Üfle bakalım ne çıkıyor şansına.
Bekle bekle.
Hadi ama oyalama bizi. Bak daha uygulama yapıyorum bak.
Yok oyalamıyorum artık yani, yapacağımızı yaptık.
Hadi ama artık hadi. Üfle. Üfle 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 üfle. Üfle. Yeterli tamam.
Kurban olayım alt çıksın. Makina kurban olayım sana. 100 derken
114 tamam.
114.
olmuyor mu?
Her türlü işlem biliyor.
Tamam sabah şeye gider. Çözümünü yapar ama sabah.
Nereden gidecek abi? Nereden gidecek ya?
Sabah tıraş.
TC mi?
Kimlik?
Yok saf karnım ağrıyor. TC mi abi?
Kimlik? Yok mu?
Kimlik mimlik hepsi evde abi. Bu araba da benim bak.
Bir gel bakayım.
Bir şöyle çek bakayım kaymasın abi.
Çekil çek.
Bu arkadaşın ismi ne?
Ne? Erol. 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 Tamam.
Ben direksiyondayım, sıkıntı yok. Bağlam da var abi. Yanımda.
Niye üflemedin?
Eşya yükledim abi ben ya.
Hayır, niye üflemedin arkadaşlar?
Tamam eşya. Abi yanlış anlama, ben bir duble viski içtim üflemeden.
Dur ya.
Yani yalan değil abi yani.
Tam 6 ay çıkacaktı en fazla.
He?
İlk kez 6 ay çıkacak.
6 ay çıkacak abi, 6 ay gitti işte.
2 yıl gitti şimdi.
2 sene gitti.
Nasıl?
2 sene gitti. Evet, 2 sene.
Üfleyeyim abi Osman, 2 sene gitti.
Size söyledik, bitti.
He?
Üfleyin dediniz, siz de üflemeyi reddediyorum.
2 sene gitti.
Nasıl?
Biz de üflemeyi red aldık.
Sana söyledi arkadaşlar.
Ben de itiraz ederim abi, öyle bir şey mi var ya?
Söyledik. İtiraz edebilirsiniz.
Sana bilgi vereceğim de yarım saattir.
Benim ehliyetim ağır vasıta abi, ben nasıl yapacağım şimdi?
Arkadaşlar sana söyledi. Bak üflemezsen 2 yıl, üflersen 6 ay alkol çıkarsa dediler.
Ben yola gidiyorum abi, kamyon şoförüyüm ben, sen benim ehliyet. Tamam abi, sen park halinde benim arabamı aldın.
Kim?
Park halindeydi abi.
Ben neredeyim? Sen nasıl geldik aldık?
Park halindeydi araba abi.
Ya biz orada duruyorduk, geldin girdin oraya
Tamam, sen davası yapabilirsin.
Ben yapacağım zaten abi.
ekipleri görünce.
Tamam, yap itirazını.
Ya az önce kullandım diyordun, şimdi vazgeçtin ya.
Sen kaçmaya çalışıyorsun.
Ne kaçması abi, orada arabam.
Kaçamıyorsun. Ben neredeyim?
Öbür arabam da orada benim. Ona bakarsın.
Nerede orada?
O gri araba da benim, beyaz araba.
O da kaçmaya çalıştı, onu da aldık. Hangisi? Kaportası mı diyor?
Beyaz araba da benim.
Yok demiyor mu?
He, o da benim.
O da alkol araba şu an. O da kaçmaya çalıştı, aldık. Ne anlatıyor?
Ya nereye alacaksın abi, o adamlarda ehliyet yok bir kere ya.
Tamam yok işte. Ehliyeti yok, alkollü, 150 promil alkollü. Şahıs aranması var.
Ne yapacağız şimdi abi? He?
Şahıs aranması var. O da kaçmaya çalıştı.
Nasıl kullanmayacağım ya? Mal benim abi.
İçip kullanmıyorsun abi.
Nasıl kullanmayayım ben bu arabayı?
Tam kullansa cezası bu.
He?
Kullanırsan her yakalandığında 50 işlem işlem yapılır.
Gitmişi ceza işlem. İşlem bu. Kullandıysa ceza işlemi yapar işte. Bu kadar basit. Kullanabilir.
Ben yemin ediyorum 57 milyar vergi borcu ödedim.
Kullanmayacak.
Daha yeni sabahsı. Sabah söyledim bu vergi borcunu ha.
Tamam. Önce biz ödüyoruz. Ne olmuş?
Sabah ödedim sabah.
Görevim bu. Vatandaşlık görevim.
Görevim bu da abi, ben ne yapacağım şimdi? Ne yapayım abi? Benim ağır vasıta ehliyetim gitti, ne yapacağım şimdi?
Ne yapacağız? Yok alıyorsun.
Benim arabam orada. Sen benim arabam oradayken çekiyorsun abi.
Evet çekelim ya. Keyfim var.
Çekemezsin abi. Ben noktaya mı girdim abi?
Nokta girmek şart mı gerekiyor?
Girmedim abi.
Nokta şart mı? Nokta şart mı?
Ya yok dayı ya. Benim araba orada, noktaya mı girdim? Öbür arkada. Ya. Arabaya bak.
Ama senin kayıtlarda var orada.
Eşya yüklü arabayı. Nike. Bir duble viski içtim dedim kardeşim eşya yüklerken ya. Sana şerefime namusuma bir duble içtim. Yıl ben ne yapacağım? Şoför koca ama arabası borçlusa. La buradan aldım. Bak benim arabam da orada bak.
Uygulamayı görünce oraya girdim, biz de aldık.
Sen neredeydin abi?
Oradayız.
Sen neredeydin abi?
Senin gibiler kaçmasın diye orada bekliyoruz.
Senin noktan nerede? Sen neredesin abi? Senin noktan nerede?
Ya son noktayı ne yapacaksın?
Sen neredesin abi?
Biz orada bekliyorduk. İki kişi ki oraya kaçanları alalım.
He.
Senin gibileri.
Ne kaçıyorsun biz şimdi?
E kaçtın işte, oraya aldık.
Allah Allah.
O arabayı oraya sabah mı bıraktın sen?
Ya ne alaka abi ya?
Sen arabayı bu sabah mı bıraktın?
Eşya.
Şey indireceğim abi hadi. Ben arabayı döndür bilo. Mesut abi. Arabayı döndür, eşyayı oraya indirin.
İndiremezsin oraya.
İndiriyorum abi.
İzin aldın mı?
Ne?
Şehir içinde kamyon boşaltmak için izin alman gerekiyor benden.
Özel mülk abi orası.
Benden izin alman gerekiyor kamyon boşaltmak için.
Nereden alacağım? Gecenin saat 12'si olmuş.
Trafikten benden.
Nereden izin alacağım ben?
Trafik şubesinden alacaksın.
Nereden alacağım?
Polis 24 saat çalışıyor.
Yapma ya. Gece saat 12 olmuş.
Fark eder mi?
Fark ediyor.
Polis 24 saat çalışıyor.
Kamyon yasak saati kaç?
Ne yasak saat kaç?
Kamyon yasak saati kaç?
24 saat yasak şehir içi.
Nereye yasak?
Gözünü sevdiğimin abi şöyle be.
Sen trafik denetim müdürü'nde saat yasak saati mi soruyorsun?
He? Hangisi yasak abi?
Tamam tamam, bırak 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 bırak. Tamam tamam, dur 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 dur.
Buna bak.
Dur dur tamam.
Değil ha. Çoluğundan çocuğundan çıksın bu ha. Anladın? Çakal. Doktor nerede? Sen neredesin?